Arkadaşlar merhaba. Bugün 4 Haziran 2024 Salı günü ve Kocaeli'deyiz. Evet, Kocaeli'de bugün 8 koşulu bir program var arkadaşlar. 17.45'te başlıyor. Burada birinci dörtlü ganyanın ilk ayağı. Tüm koşular Kocaeli'de, bu güzel vilayetimizde kum pisti olacak. Bir türlü çim pisti yapmadılar ama yapacak bir şey yok. Yani aslında atçılıkta muazzam bir para dönüyor. Yani bunu çok modern hipodromlar yaparak da değerlendirebilirler aslında ama bilemiyorum o paralar nereye gidiyor tabii. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1500 metre. Burada bir numara Astamur Ali Yıldız, her söylediğimiz at ilk ayaklarda, yani bütün ayaklarda, bütün koşularda ilk söylediğimiz atlar alternatif olarak banko düşünülebilir tabii ki. Burada Astamur Ali Yıldız'la ama 3 numaralı Berkovic formunu koruyor. Çok güzel bir birincilik aldı. 5 numaralı Silver Sword yine Fırat Arslan'la, o da aynı şekilde kazanmaya aç bir safkan. Bunlar da devreye girebilir. Yani dörtlü ganyan için 1, 3, 5, 3 at öneriyoruz. İkinci koşu 7 Presin ilk ayağı, handikap 16 dişiler. 4 yaşlı Araplar 1900 metreye çıkacaklar. Burada da yine bir numara bir çim pist gördü. Irmak Su, İsmail Yıldırım'la. Yani kazanmasını seven safkan, bakın arka arka kazanabiliyor. Adana, Antalya. Şimdi Ankara'ya getirdiler bakalım bu atı. Ankara'ya, yalnız Ankara'da gelir gelmez bir iki bir bir yaptı. Sahibine 280-200-300 bine yakın para kazandı da Ankara'da. Yani şurada baktığınız zaman diğer illerdeki performansını bir anda Ankara'da, Ankara'yı çok sevdi Safkan. O yüzden bir numara burada normalde banko arkadaşlar. 7'li plase için falan direkt banko da. Fakat 3 numaralı Balık Kız da Ali Yıldız'a yine burada devreye girebilir. Arkasından yani Sultan Nene burada günün 7'li plase için olmasa bile hani dörtlü ganyan için sürprizinde düşünülebilir. Evet, geçelim şimdi altılı ganyan arkadaşlar. Saat 7'de altılı ganyan başlıyor. Handikap 15 dişiler. 3 ve yukarı yaş İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. Evet, burada bugün iki tane net bankomuz var. Burada ilk söyleyeceğimiz at 5 numara Winter Sunshine. Kürşat Yılmaz'la. Winter Sunshine'dan da güzel bir koşu bekliyoruz. Bu saf, bakın saf Amerikan arkadaşlar. Hem de öyle her zaman bulamadığınız bir orijin bunlar. Bu Practical Joke falan. Fakat <laughs> Türkiye'de yani maalesef yani birinci 1, 2, 3 tane birinciliği var. Yani böyle iyi bir at uyum meselesi, uyum sağlayamıyor. Ama biz bu sene bu atın büyük bir çıkış geçireceğini düşünüyoruz bu Winter Sunshine'ın.
Evet. Kış Güneşi. Yalnız bu arada atın ismi. Winter Sunshine. Burada Kürşat Yılmaz'la bugün iyi bir koşacaktır. İlk atımız bizim 5 numaralı Winter Sunshine. Bunun arkasından 8 numaralı Prenses Dalaka, Görkem Özçelik. 6 numaralı Let Crops Love, Onur Öztürk. Bu arka arka iki çim pist yaptırdılar bu atı da. Bu atı da ata tokat gibi geldi yalnız. Aslında çim pisti performansları var ama çok alacalı göreceli. Sıkıntılı bir at bu belli yani. Evet, ama bakalım o sıkıntısını bize yansıtmasın da. 6 numara diyoruz. 1 numaralı Mali Girl, Berkant Gökçe. 2 numaralı Midnight Sky, İsmail Yıldırım ve 3 numaralı Beyond the Sea, İbrahim Sefa Söğüt. Burada Midnight Sky'dan da arkadaşlar bakın Midnight Sky'ı biz böyle attık geri ama en az Winter Sunshine kadar iyi bir koşu bekliyoruz. Daha AGF oranlarını da bilmiyoruz tabii, çıkmadı. Şu performanslarını özlüyoruz bu İzmir'deki. Bakalım burada Kocaeli'de bugün ne yapacak? Evet, toparlarsak şöyle. 3 numaralı Beyond the Sea'yi son olarak söylemiştik. 5 Alternatif Banko konumunda 8, 6, 1, 2, 3. 8, 6, 1, 2, 3. Midnight Sky'a da dikkat aynı şekilde. Dördüncü koşu bu ilk ayak adeta böyle Sırat Köprüsü gibi yani. Dördüncü koşu Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Burada da ilk atımız bizim 9 numara Öykülü Kız Muhammed Mirbilgin'le. Şimdi bu Safkan Özgünan temsilcisi sentetikle başlattılar. Bu kalitede bir at yani bir şey yapamadı tabii arkadaşlar. O yüzden çok da hani biz baz almıyoruz bu sentetik koşusunu. Şimdi bu da kuma geldi. Bakalım 9 numaralı Öykülü Kız Muhammed Mirbilgin'le ilk atımız 5 numaralı Hertel'den Erhan Aktuğ. Bu cidden ama Hertel'den yani çalmış. Bakın hem sentetik, çim, kum. Var mı başka? Tapeta var, onu şeye yollayalım biz. İngiltere'de tapeta var bir de. 5 Hertel'den, 3 Gece Leyla Hakan Yıldız, 10 Porsuk Güzeli Ali Yıldız, 8 Nazdar Kızı Abdullah Çankaya. Bunu da mutlaka yazalım arkadaşlar. Evet. Bunu mutlaka yazalım şu Nazdar Kızı'nı. Kapalı gözlük falan da takmış. Adana'dan Kocaeli'ye getirdiler bunu. Evet. 9 Alternatif Banko konumunda 5, 3, 10 ve 8. Bu 3. ve 4. koşular ciddi, ciddi sıkıntı. Şimdi bu noktadan sonra işimiz biraz daha rahatlayacak. 5. koşu şartlı 5, 4 yukarı Araplar 1400 metreye çıkacaklar. 5 numaralı Sarıyerli Görkem Özçelik'le Banko arkadaşlar. Zaten tuttuğumuz bir safkan, 2 aylık arası var. Bu grubu geçecektir. 6. koşu şartlı 4, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. Burada da 1 numara Chairman arkadaşlar Alternatif banko konumunda olan atımız. Rakipler 3 numaralı Lord of Yıldızer, Muhammed Mirbilgi ve 2 numaralı Dispergatör Ali Yıldız. Çok formda Dispergatör. Ama bu grup Chairman için çok uygun. Yani bence küçük kuponlarda rahatlıkla zaten Kocaeli'nin şahı bu at yani. Bakın şuraya. Yani Mayıs'la bakın yaz aylarında iyi koşuyor bu at. Mayıs'la şöyle bir Kasım arasında ki en fazla yoğun koşturdukları zaman bu zaman. Şimdi yine geldi. Şubat'ta falan ikincilikler yaptı ama şimdi sıcaklar indi. Haziran, Temmuz bak izleyin şu atı. Abi, muazzam koşacak arkadaşlar. Ben net diyorum size. Yani bu Chairman burada hani bence küçük kuponlarda çok rahat gözü kapalı banko olacak bir at. Bir aksilik olmazsa gelmesi lazım. 3 ve 2 ciddi rakipleri. 7. koşu Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada direkt bankomuz var. 10 numaralı Tarçın Kızı bu sefer güveneceğiz biz. Belki onu en son bir geçti. O 4 yaptı, o 5 yaptı da. Fakat o Berke'yi daha evvelden de o geçti. Ama burada biz Muhammed Mir Bilgin'in Görkem Özçelik'ten ziyade, yani Görkem Özçelik de iyi bir joker arkadaşımız. Onda bir sıkıntı yok. Ama Muhammed Mir Bilgin'in bu sefer bu atın ilmini kaptığını, gerekli hareketle meydandan çıkartacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Gerekli işleme tabi tutacaktır. Ve Muhammed Mir Bilgin'in arkadaşlar Kocaeli performansı da fena değil Muhammed Bilgin'in bildiğim kadarıyla. Hemen şuradan bir şehirlerden Kocaeli'ye bir bakalım şöyle. 506'da 51, %10. İşte buyurun. %10 performans var. Bakın %10, 12, 12. Kocaeli çok güzel performans var. Görkem Özçelik'in de Kocaeli'sine bir bakalım. Şöyle Görkem Özçelik'e bakalım. Kocaeli'de ne yapmış? Arkadaşlar bunlara bakıyorsunuz siz inşallah yani. <laughs> Aa, Görkem Özçelik ama onunkisi daha iyi durumda. 753'te 107. Evet. Vallahi ikisi çarpışacaklar yani. Bakalım ne olacak. Biz Tarçın kızcıyız ama rakip Berkiye burada. Bunun dışında bir tane at, ilk kez koşacak olan atlar var. Bunlardan da bir tanesi gelirse de şaşırmamak lazım. Biz bir seçim yaptık. 10 numaralı Tarçın Kız Banko. Son ayakta 8. koşudayız. Şartlı 2. 3 yaşlı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. Burada da ekürler arkadaşlar. You Can Tourist Me Halil Kaplan'la ve Master Palace Göktan Kayıp'la burada alternatif banko konumunda. Bu zoraki bir alternatif banko konumu tabii ki. Burada 5 numaralı Silver Shadow Hakan Yıldız, 7 numaralı Eliza Hanım Görkem Özçelik, 2 numaralı Night and Fire İbrahim Sefa Söğüt ve 3 numaralı Ogibor Adem Aslan. Buradan şunu anlıyoruz. Burada Görkem Özçelik Kocaeli'de çok iyi performans yakalamış arkadaşlar. Demek ki bugün Görkem Özçelik'in bindiği atlara özellikle dikkat etmemizde yarar var. 6 ve 9 ön planda dedik.
5, 7, 2 ve 3 numaralı safkanlarda arka planda olan safkanlar olmuş oluyor. Valla burada bir tane Wind of Life denen bir at var arkadaşlar. Bizi bu yani şutu çekerse bu at çekecek. Hani enteresan Trivalles'ten gelme. Yonaguska, Trivalles'ten gelme değil, özür dilerim. Yanaguska'dan gelme Trivalles yavrusu direkt. Valla bir bakın. Hani yazabiliyorsanız bu 12'ye de bir bakın arkadaşlar. Yazın demiyorum ama ne olursa olsun gol yemememiz lazım. İlk kez koşacak olan bir at bu. Şartlı 2'de direktman küt diye kazanırsa yakar bizi. Dikkat. Evet, Kocaeli ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese güzel bir salı akşamı diliyorum. Ankara için de Premium Star üyelerimize ait olan bir yayınımız var. Videomuzu izleyebilirsiniz üye olarak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.